Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu da üst kattaki dairemin şofbeni. Onun da şofbenin içindeki rezistansı söktüm. Durum bu. Şöyle göstereyim size içini. Bakın içine bakın. Bakın Allah razı. Bak bak bak. Bak. İşte kireçli bölgede yaşamanın sonuçları. Şofbeni demek ki 3-4 ayda bir söküp rezistansına bakmak lazım. Şu hale bakın. Bu rezistans çalışır mı ya? En kötü rezistans şu anda 500 lira. 500 lira ile 1200 lira arasında değişiyor. 7500 wattlık rezistans. Alalı 2 sene oldu. Şofbeni sıfır almıştım. Duruma bak.